Efendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii bu bugün bir Konya ziyareti değil. İnşallah Konya ziyaretini daha sonra gerçekleştireceğiz. Bugün biliyorsunuz Konya Karaman yüksek hızlı tren açılışını yapıyoruz. Bu yapımı tamamlanan açılış töreni için gelmiş olduğumuz Konya'da biraz sonra buradan Karaman'a hareket ediyoruz. Konya'mızı yüksek hızlı tren hattıyla bundan yaklaşık 11 yıl önce 2011 yılında ne yaptık? Tanıştırdık. Biz buyuz. Ve bizden önce gelenlerin yüksek hızlı tren hayali miydi? Biz hayalleri ne yaptık? Gerçeğe dönüştürdük. Ankara'dan trene binmiş ve Konya'mıza kadar bu hızlı, güvenli, konforlu ulaşım aracının keyfini sizlerle birlikte çıkarmıştık. Hacı Bayram Veli Hazretleri ile Mevlana Hazretlerinin farklı bir buluşması olarak gördüğümüz bu proje devreye girdiğinden beri hamdolsun milyonlarca insanımızı mutlu etti ve onlara hizmet etti. Yarbay, nasılsın? İyisin değil mi? Maşallah. Sağ olun, var olun. Konyalı için artık Ankara'ya, Eskişehir'e, İstanbul'a trenle gitmek diğer ulaşım araçlarından daha rahat, daha kolay, daha ekonomik. Şimdi bu imkanı bir adım daha öteye taşıyor, Karaman'a kadar uzatıyoruz. Bugün Konya Karaman hızlı tren hattının açılışını yaparak yeni bir dönemi başlatıyoruz. İnşallah bu adımı önce Karaman Ulukışla, sonra Mersin ve Adana, ardından da Osmaniye ve Gaziantep güzergahları ne yapacak, izleyecek.
Deneme seferleri süren Ankara-Sivas hattını da ilave ettiğimizde Konya için ülkemizin dört bir yanı hızlı veya yüksek hızlı trenle ulaşılabilir hale gelecek. Cumhuriyet'in Karatay, ben de sizin yanınızdayım. Selçuklu'nun da yanındayım. Meram'ın da yanındayım. Konya'nın yanındayım. Cumhuriyet'in 10. yılında demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan diyerek marşlar yazılmıştı. Ancak daha sonraki yıllarda maalesef Osmanlı'nın son ve Cumhuriyet'in ilk döneminde başlatılan demir yolu seferberliği bilinçli bir şekilde kesintiye uğratıldı. Ülkemizde demir yolu taşımacılığını yeniden gündemine alan, mevcutları sıfırdan yapmışçasına yenileyen, bunlara yeni hatlar ekleyen, yüksek hızlı ve hızlı demiryolu yapımını başlatan kim oldu? Biz olduk biz. Ülkemizin 10.959 kilometre olan demiryolu hatlarının uzunluğunu 13.222 kilometreye çıkarttık. Daha önce ülkemizde örneği olmayan 1213 kilometre yüksek hızlı tren ve 219 kilometre hızlı tren hattını da inşa ettik. Sinyalizasyon, elektrifikasyon çalışmalarıyla çift hata dönüştürme yoluyla mevcut demir yollarımızın verimini artırdık. Bakın önemli bir şey söylüyorum. Londra'dan kalkan bir tren Avrupa'yı, Balkanları kat ederek Edirne'den ülkemize girmekte, Marmaray'dan geçerek Anadolu'ya ulaşmaktadır. Boğaz'ın altından Marmaray'ı kim yaptı?
Biz laf değil, iş üretiriz, iş. Aynı şekilde yine Boğaz'ın altından Avrasya Tüneli'ni kim yaptı? Laf değil, iş üretiriz, iş. Fakat işte bu Bay Kemal, yandaşları, bunların yapacağı işler değil. Bunlar ancak bazı çeşmelerin musluklarını yenilerler. Ona da tören yaparlar. Dün de daha önce biliyorsunuz temel atmama töreni yapıyorlardı. İlk defa şimdi ne olduysa temel atma töreni yaptılar. Hayret. Şaşırdım doğrusu. Anadolu'yu baştan sona kat eden bu tren Kars, Tiflis, Bakü demiryolu üzerinden Asya'ya ulaşıp Pekin'e kadar gidebilmektedir. Salgın döneminde deniz ve hava yük taşımacılığında yaşanan sıkıntılar demir yollarını ciddi bir alternatif olarak öne çıkarmıştır. Biz yaptığımız işte bu yatırımlarla ülkemizi demir yolu yük ve insan taşımacılığına hazır hale getirme yolunda en kritik safhaları ne yaptık? Geride bıraktık. Mevcut yatırımlarımızı hızla tamamlayarak Türkiye'yi diğer pek çok alan gibi demir yolu taşımacılığında da bir merkez ülke haline getirmekte kararlıyız. Konya Karaman hızlı tren hattı bu büyük projenin güney aksının önemli merhalelerinden biri olacak. Buradan Karaman'a kaç dakikada gideceğiz? Kaç? 50 dakika. Nasıl? Bütün konforuyla, her şeyiyle benim Konyalı kardeşim Karaman'a ulaşacak, Karamanlı kardeşim de Konya'ya ulaşacak. Ülkemizin en önde gelen sanayi, tarım ve ticaret şehirlerinden biri olan Konya'nın bu imkanı en iyi şekilde değerlendireceğinden şüphe duymuyorum. Önümüzdeki dönemde sizlerden Türkiye'yi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyütme hedefimize çok daha fazla katkı bekliyorum. Konya'nın desteği ve duası yanımızda olduğu müddetçe Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceğimiz sorun, altından kalkamayacağımız yük yoktur.
Gençler, gençler, sizden çok şey bekliyorum ha. Siz Teknofest gençliğisiniz. Allah'ın izniyle içinizden uzay yolcuları da çıkacak. Açılışını yapacağımız bu hızlı tren hattının şehirlerimize, ülkemize ve coğrafyamıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu projenin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Şimdi sizden dua da bekliyorum. Yolcu yolunda gerek sözüne uygun şekilde hızlı trenimizle Karaman'a doğru hareket etmek üzere müsaadenizi istiyorum. Ama şimdi Karaman bekliyor. Ne yapacağız? Karaman'da açılışlar yapacağız. Ondan sonra Karaman'dan müjdeler vereceğiz. Ve akşam Karaman diyor ki ya yemek ya çay. Ama öbür taraftan da Konya Belediye Başkanımız diyor ki illa ya yemek ya çay. Anlamıyorum. Yarbayım, nasılsın, iyi misin? İyiymiş. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Şimdi hep beraber hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla.
İşte Konya'ya sevdalı, Konya'ya hizmetkar lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte liderine sevdalı Konya. Çok teşekkür ederiz Konyalı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve